Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft'la karşınızdayız. Evet, Minecraft ilk videom. Seri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir seri yapalım böyle. Seri yap diyenler yorumlara bir bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazsınlar bakalım bir seri istiyorlar mı diye. Hadi bakalım. Şimdi videoya geçelim. Evet. Arkadaşlar, abonelerimiz iyi gitmeye başladı. 35 abone olduk. Abone olanlara buradan çok teşekkür ediyorum. Videolarımı izledikleri için, kanalıma abone oldukları için buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve bana abone olan herkese geri abone oluyorum arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Evet, şimdi envanterde böyle geziyordum. Şimdi nasıl bir ev yapalım biliyor musunuz? Güzel bir şöyle, nasıl desem, nasıl bir şeyden yapsak ki arkadaşlar? Buldum. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylı bir ev yapalım. Değil mi? Mantıklı olur aslında. Tamam. Şuraya bir ev yapalım. Arkadaşlar aslında bu seri dedim ya ben. Böyle bir buraya bir yere böyle bir köy yapmayı düşünüyorum. Şöyle olacak. Evin yarısı sarı, evin yarısı kırmızı olacak. Başlayalım o zaman. Hı. Ben ev yapmaya başlarken siz de 2 dakika videoyu durdurup abone olup geri gelebilirsiniz. Evet, evimiz o kadar büyük olmasına gerek yok yani. Evet, şöyle. Nasıl hizalayacağız biz bunu? Şu bakalım. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şurası. Değil mi? Evet. Bir blok da koyalım. Evet arkadaşlar, buradan herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Oruç tutanlar beğensin. Tutmayanlar da yoruma yazsın. Ben tutmuyorum diye. <laughs> Bir görelim arkadaşlar. Şimdi biz kaç blok yaptık burayı?
Lan matematiğim durdu bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, mükemmeliz değil mi arkadaşlar? Aha. Aha. Benim bir arkadaşım geldi. Selam inek. Evet arkadaşlar, bu ineği öldürmeyeceğim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, ben videonun başında <laughs> ne dedim? Evimiz çok büyük olmayacak ya. Kısa bir ev olacak yani. Evet, kısa olacak. <laughs> Lan. Arkadaşlar ben Minecraft'ta uzun zamandır oynamıyorum. Eskiden oynuyordum. YouTube kanalı açmadan önce. Şimdi unutmuşuz oyunu. Unutmuşuz derken yani o kadar pratik yapmıyorum. Şimdi şurayı yapalım. Kapıyı. Keşke renkli kapı olsa bu oyunda. Değil mi? Çok mükemmel olmaz mı arkadaşlar? Aslında harbiden ha. Bak söyledim söyledim ama güzel olur bu arada. Evet arkadaşlar, dediğim gibi aboneler için çok teşekkür ederim. Eğer bir dahaki videoma kadar güzel abone gelirse şimdi ben şey yapacağım. Bana abone olanlara abone olacağım. Bu videodan sonra arkadaşlar. Eğer güzel abone gelirse bir dahaki video %100 Minecraft olabilir arkadaşlar. Güzel abone gelirse bir dahaki şeyde sizin adınızı vereceğim. Diyelim. Mesela ben şimdi Emin Bey'se diyorum ya arkadaşlar. Evet, bu arada onun kanalına abone olmayı unutmayın. Emin Bey'se dediğim gibi Emin Bey'se kanalına abone olun. Böyle dediğim gibi sizin de adınızı diyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden seviliyorsunuz. Yunus Emre'nin BS'nin gücünü gösterelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada çok güzel bir ev yapacağım. Böyle ev, bu evi yapıp bırakmayacağım arkadaşlar. Çiftlik olacak burada. Bayağı iyi bir şeyler yapacağız arkadaşlar.
Evimiz bu arada çok güzel olacak. Arkadaşlar hangi takımlısınız yazın yorumlara. Ben GS'liyim. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar ben şimdi burada evi yaparken siz videoyu durdurup abone olup bildirimleri tüm yaparsanız videolarımdan ilk haberdar olan siz olursunuz. Şöyle. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Aranızda böyle şey varsa, böyle TikTok falan ya da Nonolive falan kullanan varsa, isteyenleriniz olursa TikTok ya da aklınıza her ne gelirse Nonolive falan da olur. Nonolive'da canlı yayın açayım mı? Sonra TikTok'ta kanal açarım. Takiplerinizi beklerim. Açayım mı falan böyle şeyler mesela arkadaşlar. Eğer isteyenleriniz olursa yorumlara bekliyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, evimiz bu kadar oldu. Ben bir dahaki videoda hiç enlemeden direkt geri açtığımda bu evi bitiririz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Oruçlarınızı inşallah Allah sabır verir size. Güzel bir şekilde tutmanıza nasip eder. Dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar eğer iyi bir video gelirse, ay iyi video demişim pardon arkadaşlar. İyi abone gelirse adlarınızı söyleyeceğim. Ve TikTok'ta ya da Nonolive'de canlı yayın açayım mı açmayayım mı? Ya da TikTok kanalı açayım, takiplerinizi beklerim. Tamam mı arkadaşlar? İsteyenleriniz olursa yorumlara bekliyorum. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.